Bir İstanbul, Türkiye geneli artı İstanbul'da ya da Marmara bölgesi ya da İstanbul'da ne kadar riskli bina stoğumuz olduğu konusunda net bir veri yok. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bir takım veriler paylaşıyor. altı yüz bin diyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu daha önce bölge analizi raporları, onları da inceledim. Bir veri sıkıntısı mı var hocam?
<clears throat> Aslında bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinden bu yana başta İstanbul olmak üzere pek çok şehirde binaların risklerini belirlemeye yönelik çalışmalar sürdürülüyor. Fakat tabii bunlar hep belli bir e, örnek bina grubu üzerinde yapılıyor veya başvuru üzerine gene e, bina stoğunun ancak küçük bir bölümüne yapılabiliyor. Milyonlarca bina var ve bunların hepsinin detaylı incelenmesi mümkün değil. Ee, önemli bir sıkıntı da ülkemizdeki inşaatların maalesef e, belli bir standarttan uzak inşa edilmiş olmaları. Bizim her dönem bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminden bu yana e, o dönem için dünya çapında e, iyi sayılabilecek deprem yönetmeliklerimiz oldu. E, ve fakat problem e, inşaatların bu yönetmeliklere uygun yapılamamış olması. Yani biz şunu söyleyemiyoruz, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından sonra yapılan binalar bin dokuz yüz yetmiş beş yönetmeliğine göre yapılmıştır diyemiyoruz.
Hı.
Çok acı bir gerçek, bunun yüzde doksan dokuz belki yapılmadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Yani yetmiş beş yönetmeliğinde orada duran kurallar elli yıl boyunca var maalesef.
En azından bir tespit var. Olumsuz da olsa bir tespit var.
Hatta e, halen oradaki bazı kuralların iki bin yirmi üç yılında yapılmış olan e, pek çok inşaatta uygulanmadığında son yaşadığımız Maraş, Hatay depremlerinde gördük. Şimdi e, dolayısıyla bazı çalışmalar var, e, elde veriler var. Bunlar e, yaklaşık veriler. Çünkü binaların özelliklerini bilmiyorsunuz, binaların üzerinde oturduğu temellerin özelliklerini, tam, zeminlerin özelliklerini tam bilmiyorsunuz ve aslında depremin de ne büyüklükte bir deprem olacağını, süresinin ne olacağını kestirmeniz mümkün değil.
Peki.
Dolayısıyla her durumda olasılıksal e, bir takım tahminlerden bahsetmek mümkün ve e, buradaki kayıpları da gene çok gerçekçi olarak birebir tahmin etmek oldukça zor. Örneğin e, son yaşadığımız e, yirmi üç Nisan depreminde de ki büyüklük olarak e, kaydı, kayda değer bir büyüklük yaşadık.
Deprem, İstanbul depremi.
Fakat sizin de belirttiğiniz gibi hasar oldukça sınırlı oldu. Bunları biz matematik olarak incelersek pek çok binanın aslında daha fazla hasar göreceğini tahmin edebilirdik.
Evet.
Çünkü İstanbul'da o bölgelerde ayakta zor duran bazı binalar var. Ama dediğim gibi her şey her zaman kağıt üstünde olduğu gibi olmuyor.
Peki ne anlattı bize sonuçta? Yani bize değil size yani.
Bize aslında pek çok deprem olduğu gibi bu depremde ben bu depremi çok centilmen bir uyarı olarak değerlendiriyorum aslında. Büyüklüğü kayda değerdi. Herkes çok fazla hissetti İstanbul'da, kuzeyinde, doğusunda, batısında. Ancak kimsenin burnu kanamadı. Ee, bu uzun süredir aslında e, deprem bilimcilerin olmasının yüksek olasılık olduğu büyük depremin bir e, ön uyarısı olarak algılanmalı ve e, bu yönde hazırlıklara e, daha e, hızlı olarak devam etmemiz gerekir.
Yani siz şu kesimdesiniz, beklenen o büyük deprem olacak.
E, İlla olacak. Dikkat ederseniz e, Türkiye'de e, bu konuda çalışan onlarca uzman var ve e, oldukça gelişmiş bir Türkiye e, deprem tehlikesi haritamız var ve gene dikkat ederseniz olan bütün büyük depremler o haritada belirlenmiş işte en koyu renkteki, en kırmızı e, renkteki bölgelerde oluyor ve olması da bekleniyor ve daha önce de oldu. Dolayısıyla e, bundan kaçışımız yok.
Yok.